Herkese selamlar ailem. Yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz BİM Aktüel Ürünleri serisi oluşturmuştum. BİM'den aldığım, BİM'den almış olduğum bütün aktüel ürünleri bir seriye dökmek istedim. Tek tek ürünleri deneyelim istedim. İlk olarak rujları paylaştım.
Ee, şimdi işte
İkinci seri olarak rimellerle karşınızdayım. Elimde şöyle BİM'den aldığım rimellerimle geldim. Şimdi hepsini tek tek deneyeceğiz. Bir de e, bir ara BİM'e yine kirpik kıvırıcı gelmişti. Zaten düzenli olarak geliyor bu ürünler. Şöyle bir Natural Love markasının kirpik kıvırıcısını almıştım. Bunu da birlikte deneyeceğiz. Aslında ben bunu aldım ama hiç kullanmıyorum. Kullanıp bir deneyimine, kullanıp bir etkilerine bakalım. Sadece video içerisinde uygulamalı göstermiştim. Bu video içerisinde Bu video içerisinde tekrar size göster. Elimde bugüne kadar BİM'e gelen almış olduğum dört tane rimelim var.
şimdi vereceğim.
Normalde çok daha fazla çeşit geldi. Mesela bunun pembe serisi geldi, mavi serisi geldi. En son yirmi beşinde geçen hafta en son yirmi beşinde birkaç gün önce son aldığım rimelim bu. Bunlar da daha önce aldığım rimellerim. Dördünü de çok seviyorum, severek kullanıyorum. Şimdi hepsini denemeli size göstereceğim. Yorumlarınızı çok merak ediyorum rimellerle alakalı. Sizin de aldığınız rimeller varsa memnun olduğunuz yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim.
Öncelikle
Hangisiyle başlayalım? Ee, bir gözüme birini, bir gözüme birini süreceğim. Toplamda dört tane rimelim var. Öncelikle şöyle kirpik kıvırıcımı açıp bir kirpik kıvırma işlemi yapalım. Normalde kirpik kıvırma konusunda da tam bir özürlüyüm. Ama inşallah kıvırabilirim bu sefer. Aynamı da yanıma aldım. Şöyle hemen kirpik kıvırmayı sağlayalım.
bu kirpik kıvırma işlemini yaparken kirpiklerime zarar vereceğim diye çok korkuyorum. Şu kirpiklerimi bir kıvırma yapalım. Daha sonrasında da arasındaki farka bakalım. Şöyle göstermek istiyorum. Bir farkı var mı görebiliyor musunuz? Sanki biraz kıvırdı gibi. Aslında biraz daha kavrayıp daha sağlıklı bir kıvırma yapabilir ama ben nedense bu kirpik kıvırıcı ürünlerinden biraz tırsıyorum arkadaşlar. Kirpiklerime zarar vereceğim diye. Evet, şöyle göstereyim. Güzel bir kıvırma sağladı. Şimdi diğerini de kıvıralım korkarak. Hatta bir tane takipçim bir ara şey yazmıştı. Nasıl kıvırmam gerektiğini. Ama ben bu kirpik kıvırma işlemlerinden bayağı bir korkuyorum nedense. Bakın göstereyim şöyle. Yani baktığınızda bu ürüne göre ve BİM'e gelen bir ürüne göre güzel bir kıvırma sağlıyor. Birkaç kere tabii ki üstünden geçmek gerekiyor.
Ben hiç kirpik kıvırma yapmıyorum ama aslında yapsam da güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi hangisiyle başlayalım? Elimde dört tane rümelim var. Şu mavi olanı sona bırakalım. Şu ikisini denemek istiyorum. Bu da zaten şeffaf. Şu da mavi renkli bir rümel. Bu ikisi de siyah. Fırça yapıları farklı. Birine bir gözüme birini, bir gözüme birini uygulayalım. Ee, bu zaten elimdeki bütün maskaralar Golden Rose marka, biliyorsunuzdur. Ee, Golden Rose Prestige Smoky Lashes maskarası. Göstereyim şöyle adını. Golden Rose Prestige serisinden Smoky Lashes maskarası. Fırçasını hemen size göstereyim. Bu yoğun ve gür bir fırçaydı. Evet. Aslında böyle fırçalardan pek hoşlanmıyorum. Kirpikleri topak topak yapma gibi bir sıkıntıyla karşılaşıyorum ama belki benim düşüncemdir. Şöyle bir fırça yapısı var. Şimdi uygulayalım. Bir gözüme birini, bir gözüme diğerini birlikte uygulamasını yapalım. Bu biraz sanki topak topak etki yaratıyor. Bu topak topak etki benim hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum ben mi yanlış uyguluyorum ama. Bakın şöyle göstereyim. Evet, yoğunluk olarak çok güzel bir yoğunluk sağlıyor. Uzatıyor da kirpiklerinizi ama sanki topak topak kirpiklerimde kalıp kalıp e, rümelin boyası kalıyor. O yüzden ben bu görüntüyü pek sevmiyorum. Aslında bu rümelimi çok seviyorum ama bu topak topak etkiyi sevmiyorum. Genellikle böyle çok yoğun bir kirpik istiyorsam, e, kirpiklerimi yoğunlaştırmak istiyorsam böyle biraz bir tık e, daha hafif göz makyajları yaptıysam hoşuma gidiyor. Ama e, şu topak topak görüntüyü sevmiyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle yakından da yine göstereyim size. Ama tabii ki bayağı fark ediyor. Fırça yapısını da yine göstereyim. Şöyle bir fırça yapısı. Bunu uyguladıktan sonra şimdi en son aldığım, aslında en çok sevdiğim rümeli uygulayalım. Bu da yine Golden Rose Prestige serisinden Mega Lashes maskarası. Şöyle göstereyim. Bu rümeli birçok kişi beğenmiş zaten. Ben de çok beğendim ve fırça yapısı da benim çok hoşuma gitti. Şöyle fırça yapısını da göstereyim. Kenar kısımları biraz daha kısa, orta kısmı biraz daha uzun kıl yapısına sahip. Kirpikleri bayağı uzatıyor ve ok gibi ayırıyor. Bu şeyini sevdim. Şöyle göstereyim size de uygularken. Uyguladıktan sonra da ikisinin arasındaki farka bakalım.
Bunu da hemen göstereyim. Bu rümel buna göre biraz daha e, az dolgunluk veriyor. Yani benim e, düşüncem bu yönde. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu biraz daha dolgun, e, bu biraz daha dolgunlaştırdı kirpikleri bence. Ben öyle düşünüyorum. Bu biraz daha az dolgunluk veriyor. İkisine de tek kat sürdüm. Gördünüz zaten. Şu şekilde tek kat hallerini göstermek istedim. Uzunluk olarak incelediğimizde ikisi de aynı uzunluğu veriyor diye düşünüyorum. Bu fırça yapısı sayesinde, kıl yapısı sayesinde biraz daha uzunluk, biraz daha dolgunluk veriyor. Bu uzatıp e, çok güzel bir şekilde ayırıyor bence. Hem uzatıyor hem ayırıyor ama buna göre biraz daha az dolgunluk veriyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Göstereyim şöyle ikisi arasındaki farkı. İyice yakınlaşıp. Fırça yapılarını da tekrar göstermek istiyorum. Bence ikisinin verdiği etki de farklı. Yani benim için e, uzatıp ayırma yapması daha önemli. Şöyle göstereyim. Birinin fırça yapısı şu şekilde, diğerinin fırça yapısı şu şekilde. Yani baktığınızda tabii ki bu kirpiklerim e, sağ taraf biraz daha dolgun, biraz daha hacimli. Eğer dolgun ve hacimli kirpikler istiyorsanız şu güzel gerçekten. O tarz bir e, görüntüyü seviyorsanız şu maskara gerçekten güzel. Ama benim gibi çok fazla dolgunluk vermese de olur. E, topaklanma yapmasın, ok gibi uzatsın ve ayırsın diyorsanız bu maskarası çok güzel. En son aldığımız bu maskara. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Yine şöyle bir aynada bakmak istiyorum. Şu taraftaki bayağı dolgunlaştırıyor. Şimdi bunları silelim. Bunları sildikten sonra şu iki şu ikisini göstermek istiyorum. Bu zaten şeffaf. Ee, bu da mavi renkli olan maskara. Bunları da çok bunları da çok seviyorum. Severek kullanıyorum. Şimdi ben geçireyim gözümdeki bu rümeli. Daha sonrasında bu ikisiyle kaldığımız yerden devam edelim. Evet, silip geldim. Silme aşamasını size göstermedim çok fazla uzun olmaması açısından. Şu misel suyumla silmeyi sağladım. Normalde makyajımı da zaten bu misel suyla siliyorum. Çok memnunum. Şimdi son kalan iki rümelimi hemen denemek istiyorum. Ee, söylediğim gibi bu mavi renk bir maskara. Renkli maskaraları da çok seviyorum. Yine Golden Rose'un Prestige serisinden Blue Volume maskara. Şu şekilde göstereyim.
Bunu özellikle geldiğini duyduğumda hemen koşarak hemen koşarak gidip aldım. Şu da şeffaf maskarası. Yine Golden Rose'un Prestige serisinden Lash Brow maskarası. Şöyle şeffaf bir maskara. Kirpiklerimi, kirpiklerimdeki rümeli çıkardığım için yine bir kıvırma yapalım. Şöyle hızlıca, çok fazla detaylandırmadan. Normalde önceden makyaj adımında asla rümeli kullanmazdım ama gerçekten hata yapıyormuşum. Rümel makyajın en önemli bence adımlarındanmış. Hatta göz makyajının en önemli joker adımlarındanmış. Bunu çok geç anladım. Olsun, sıkıntı yok. Ee, çok da fazla geç sayılmaz. Şunun hemen fırçasını göstermek istiyorum. Fırça yapısını. Şunun da güzel bir fırça yapısı var. Böyle her tarafı eşit ve kalın bir fırça yapısı var. Bunu iki kat süreceğim. Şimdi şeffaf olanın da fırça yapısını göstereyim size. Bunun da şöyle bir fırça yapısı var. Önce şeffaf olanı şöyle uygulayalım. Bunda zaten görülmüyor. Eğer renkli bir ürün istemiyorsanız kirpiklerim hem kıvrık hem e, biraz böyle makyaj yapmış yapmış durmasın, siyahlık görüntüsünü sevmiyorsanız bu şeffaf maskaralar bence çok güzel. Rümel sürmeyi de çok fazla sevmiyorsanız benim gibi öncesinde bu şeffaf maskaralar da güzel. Göstereyim şu şekilde. Biraz daha doğal bir görüntü oluyor. Rümel sürmüşsünüz görüntüsü olmuyor. Sağ gözüme şimdi bunu uyguladık. Hemen sol gözüme de en sevdiğim mavi rümeli uygulayalım. Bunu biraz yoğun uygulayacağım. Rengini tam olarak görebilmeniz adına. Sarı kirpiklerde biraz daha belli bir renk oluyor ama kirpiklerim siyah olduğu için biraz yoğun uygulamam gerekiyor. Şöyle yoğun bir şekilde sürdüm, göstereyim. Bu da uzatma etkili bir e, fırçaya sahip. Yakından göstereyim şu şekilde.
Bu da benim sevdiğim ve sıklıkla kullandığım rimellerden. Fiyatları da bunların gerçekten çok uygundu. otuz otuz beş T L gibi fiyatları var. Hiç kaçırılacak ürünler değil. BİM'e gerçekten çok güzel aktüel ürünler geliyor. Eğer normalde siz asıl satış mağazalarına gitseniz, direkt bu markaya gitseniz çok çok pahalı ama BİM'e bayağı uyguna geliyor. Yine son olarak şöyle bir fırçalarını göstereyim size. Fırça yapılarını. Etkilerini de göstereyim. Evet, tabii ki sağ gözüme sürdüğüm şeffaf olduğu için bir tık daha belirsiz ama böyle belirsiz e, kirpik makyajlarını seviyorsanız aklınızda olsun. Şöyle göstereyim. BİM'e gelmiş olup elimde olmayan rimeller de var. Benim e, BİM'den almış olduğum sadece dört tane rimel var. Bunları da severek kullanıyorum. Söylediğim gibi bu sadece biraz topaklanma yapıyor ama yoğunluk ve uzatma açısından çok başarılı. E, bu zaten favorim. Bunu çok severek aldım. Severek de kullanacağım. E, bu böyle kirpiğe sürülmüş sürülmüş etkisi olsun istemiyorsanız, böyle hafif makyajlar istiyorsanız şeffaf bir rimel. Zaten renk vermeyen bir rimel. Bu da favori, bu da favorilerimden. Renkli, renkli rimelleri zaten ben çok seviyorum. BİM'den aldığım dört tane rimelim var. İlerleyen günlerde e, tabii ki yine BİM'e çok güzel aktüeller gelecektir. O ürünlerden de alı-, alacağım. O ürünlerden de alacağım. Seriye ekleyeceğim. Böyle bu şekilde seri olarak devam edeceğiz. Ben ikinci seri olarak da bu videomda rimelleri göstermek istedim. Umarım çok hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım severek izleyip faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma, aileme hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Eğer videoyu beğenirseniz beğene basmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Video yüklediğimde size gelebilmesi açısından hemen bildirimleri. Sizi kocaman öpüyorum. Sizin aldığınız ürünler varsa, BİM'den aldığınız rimeller, kirpik ürünleri varsa yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.